Gezegenimiz, dünyanın tarihi veya yaşamın başlangıcı gibi derin sorular sorduğumuzda genellikle son derece karmaşık ve gizemli yanıtlar alırız. Tarih öncesi dönemlerde şu anda hayal gücümüzün sınırlarını zorlayan ilginç ve çoğu zaman rahatsız edici canlıların ortaya çıktığı bir zaman vardı. Bugün zamanın derinliklerine inerek dünyamızın en ilkel canlılarından dinozorların büyük atalarına kadar bir dizi garip ve ürkütücü yaratığı keşfedeceğiz. Bilinen evrenin en büyük gizemlerinden biri olan büyük patlamadan yaklaşık 9 milyar yıl sonra bir dizi olayın ardından dünya yaklaşık 4,6 milyar yıl önce doğdu. İlk olarak bir gaz ve toz bulutu yoğunlaştı ve bir güneş sistemi oluşturdu. Sonrasında bu sistem içinde kendi yörüngesine oturan ve soğuyarak katılaşan bir kütleye dönüştü. İşte bu kütleye biz dünya diyoruz. Dünyanın ilk yıllarında yoğun volkanik aktivite, düşen asteroidler ve aşırı sıcaklıklar nedeniyle yaşam için elverişli bir ortam oluşamamıştı. Ancak zamanla dünya soğumaya ve dengelenmeye başladı. Yavaş yavaş denizler oluştu ve atmosferdeki oksijen oranı arttı. Sonunda yaklaşık 3,5 milyar yıl önce bu yaşam için elverişli ortam dünyanın ilk basit canlılarına ev sahipliği yapmaya başladı. Bu canlılar basit tek hücreli organizmalardı, yani bir tür prokaryotlardı. Genellikle bakteri ve arkea olarak bilinen bu canlılar hala dünyadaki en yaygın yaşam formları arasında yer alıyor. Ancak o dönemde bu basit canlılar gezegenin yaşamını domine ediyordu. Onlar oksijenin atmosfere salınmasına katkıda bulunarak daha karmaşık yaşam formlarının önünü açmak için temel oluşturdular. Bu dönem yaşamın basitlikten karmaşıklığa doğru ilk adımlarını atıyor olması nedeniyle son derece önemlidir. Dünyadaki hayatın karmaşıklaşmaya başladığı ilk evresini ele aldık ve basit tek hücreli organizmaların nasıl bir ortam yarattığını gördük. Şimdi evrimsel sahnede sonraki adımı atıyoruz. Bu adım daha karmaşık ve çeşitli canlıların ortaya çıktığı ve dünyanın denizlerini domine ettiği Ediacaran dönemine bizi götürüyor. Bir zamanlar dünya çoğunlukla mikroskobik yaşam formlarıyla dolu geniş bir okyanuslar dünyasıydı. Ama yaklaşık 635 ila 542 milyon yıl önce Ediacaran döneminde bazı canlılar başkalaşıma uğradı ve daha karmaşık yapılar kazandı. Bu canlılar, dinozorlar ve modern hayvanlar gibi bilinen daha karmaşık organizmaların ataları olarak kabul edilir. Ancak Ediacaran dönemi canlıları bugünkü canlılardan çok farklıydı ve bizim için tam bir gizem oluşturuyorlar. Bu dönemde ortaya çıkan canlılar arasında en bilineni Dickinsonia'dır. Dickinsonia genellikle düz, oval bir şekle sahip ve vücudu boyunca belirgin bir dizi oluk olan bir canlıydı. Boyutları birkaç santimetre ila 1 metreye kadar değişebiliyordu ve bazı bilim adamları Dickinsonia'nın bir hayvan olduğunu düşünüyor.
Ancak Dickinsonia'nın yanı sıra bu dönemde bir dizi başka garip canlı da vardı. Bunlar arasında yüzlerce tüp şeklinde çıkıntıya sahip olan ve çok hücreli bir organizma olan Charnia ve daha da tuhaf olan birçok farklı biçimde olabilen Rangeomorphs bulunuyor. Bu canlılar dünyanın denizlerinde yaşadı ve bazıları kendi çevrelerini şekillendirdi. Ediacaran biyotası ilk karmaşık canlıların evriminin çarpıcı bir dönemini temsil eder. Bu dönem, yaşamın denizlerde karmaşıklaşmaya başladığı ve ileride daha büyük ve daha karmaşık canlıların ortaya çıkışına zemin hazırlayan bir dönemdi. Bugün bile bu dönemde yaşayan canlıların tam olarak ne oldukları ve nasıl yaşadıkları konusunda birçok soru bulunuyor. Ancak onların varlığı, yaşamın bu gezegendeki karmaşıklığının ve çeşitliliğinin ne kadar eski olduğunu gösteriyor. Ediacaran döneminin gizemli deniz canlılarından sonra evrimsel sahnenin bir sonraki perdesi açılıyor ve bizleri daha fazla karmaşıklaşma ve çeşitlilikle karşı karşıya bırakıyor. İşte karşınızda Kambriyen patlaması ve döneminin ilk süper avcısı Anomalocaris. Hayatın çeşitliliğindeki ani görünen artış ve neredeyse bütün modern hayvanların ataları Kambriyen patlaması olarak adlandırılan bu döneme, yani yaklaşık 541 ila 485 milyon yıl öncesine dayanıyor. Kambriyen dönemi hayvan evriminde bir dönüm noktasıdır çünkü bu dönemde birçok yeni ve benzersiz tür ortaya çıkmıştır. Bu dönemde yaşayan en ilginç canlılardan biri belki de ilk gerçek süper avcı olan Anomalocaris'ti. Adı garip karides anlamına gelen Anomalocaris, 1 metreye kadar uzayabilen ve halka şeklinde segmentlere sahip vücut yapısıyla öne çıkar. Dev gözleri, esnek bir ağız yapısı ve avını yakalamak için uzun, çengel şeklinde kolları bulunuyordu. Bu özellikler onu zamanının en etkili avcılarından biri yapmış olabilir. Anomalocaris, Kambriyen döneminin tipik bir canlısıydı. Çeşitli ve karmaşık yaşam formları bu dönemde patlama yaptı ve bu evrimsel tarih boyunca en hızlı çeşitlilik artışı olarak kabul edilir. Anomalocaris gibi canlıların varlığı bu dönemin ne kadar dinamik ve çeşitli olduğunu gösteriyor. Kambriyen patlaması ile birlikte denizler canlılarla dolup taştı. Ancak bu sadece başlangıçtı. Kambriyen döneminin ardından gelen Ordovisyen dönemi canlıların evriminde başka bir adımı temsil ediyor. İşte bu dönemdeki dev deniz canavarları Ortokonslar. Ordovisyen dönem yaklaşık 485 ila 443 milyon yıl önce dünya tarihinde bir ilke tanıklık etti. Bu dönem hayvanlar aleminin çeşitlenmeye devam ettiği bir dönemdi. Ve belki de en ilgi çekici canlılardan biri Ortokons olarak adlandırılan dev deniz mürekkep balıklarıydı. Bu devler 6 metreye kadar büyüyebilir ve konik kabukları, son derece gelişmiş gözleri ve uzun kollarıyla denizlerin korkulan avcıları haline gelmişlerdi. Ancak ortokonslar sadece korkunç boyutlarıyla değil, aynı zamanda karmaşık anatomileri ve avlanma teknikleriyle de öne çıkıyorlardı.
Bu devler hareketliliği sağlamak ve enerji tasarrufu yapmak için kabuklarının içinde gaz dolu bir odacık sistemi kullanıyordu. Bu onlara su altında üstün bir manevra kabiliyeti sağlarken aynı zamanda enerji tasarrufu yapmalarını da sağlıyordu. Denizlerin derinliklerinde hüküm süren ortokonslardan sonra evrimsel sahnenin merkezine karadan bir canlı türü çıktı. Dünyanın dört bir yanını kaplayan geniş okyanusların derinliklerinde yaşayan devasa deniz canlılarının hakimiyetinin ardından karasal yaşamın kendi tehditlerini ve gizemlerini ortaya çıkarması için Silüriyen dönemin gelmesi gerekiyordu. Dönem kendine has bir korku figürüyle tanınıyor. Eurypterids, diğer adıyla dev akrepler. Silüriyen dönem yaklaşık 443 milyon ila 419 milyon yıl önce yaşanan bir dönemdi ve bu dönemde karasal yaşam hızla çeşitlenmeye ve gelişmeye başladı. Bu dönemin belki de en ikonik ve korkutucu canlıları Eurypterids olarak bilinen dev su akrepleriydi. Kendilerini karada ve suda rahatça hareket edebilen özellikleriyle birer süper avcı olarak kanıtladılar. Eurypterids 2,5 metreye kadar uzayabilen vücutları, pençeli ön ayakları ve zırhlı dış iskeletleriyle gerçekten korkunç bir görüntü sergiliyordu. Avlarını hızla yakalayıp öldürebilen, keskin pençeleri ve düşmanlarından korunmalarını sağlayan güçlü zırhları onları çevrelerindeki en büyük tehdit haline getirmişti. Dev su akrepleri su altında ve karada hüküm sürerek doğa tarihinin en etkileyici ve korkunç yaratıkları arasında yerini aldı. Ancak Eurypterids'lerin hakimiyeti, dünya üzerindeki canlı yaşamının sürekli evrimleştiğini ve değiştiğini gösteriyor. Daha sonra Eurypterids'lerin sonu, dünyanın bir sonraki büyük yırtıcısının doğuşunun habercisi oldu. Şimdi Devoniyen döneme gidiyoruz ve Dunkleosteus gibi yeni ve ölümcül avcıların ortaya çıktığı bir döneme ayak basıyoruz. Dev akreplerin kara ve denizlerdeki hükümetinin sona ermesiyle yeni bir dönem ve yeni bir korkutucu yaratık kapıda bekliyor. Devoniyen dönem yaklaşık 419 milyon ila 359 milyon yıl önce var olmuştur ve bu süre zarfında deniz yaşamı bir kez daha evrimsel sürecin merkezindeydi. Birçok yeni tür ekosistemin farklı bölgelerinde kendine yer buldu. Ancak hiçbiri Dunkleosteus kadar ürkütücü ve güçlü değildi. Devoniyen, balıkların çağı olarak bilinir. Zırhlı, çene yapısı güçlü ve 6 metre uzunluğa ulaşabilen Dunkleosteus, denizlerin korkulan avcısı olarak bu yeni döneme kendini kanıtlamaya çalışıyordu. Dunkleosteus, Placodermi adı verilen zırhlı balıkların en büyük temsilcisiydi. Ürkütücü bir görüntüsü vardı. Sırtında devasa bir yüzgeci ve kafasının tamamını kaplayan sert bir zırhla donatılmıştı. Ancak onu gerçekten ölümcül kılan şey keskin ve güçlü çeneleriydi. Bu çeneler bir avın kabuğunu ya da zırhını kolayca delebilecek bir güce sahipti. Ve bu Dunkleosteus'u denizlerin en korkulan avcısı haline getirdi.
Ancak her ne kadar Dunkleosteus zamanının en büyük ve en tehlikeli avcısı olsa da yaşadığı dönem bir değişimin eşiğindeydi. Dünya Karbonifer dönemine doğru ilerliyordu. Bu yeni dönem daha önce hiç görülmemiş bir canlı türünün dev böceklerin yükselişini işaret ediyordu. Her dönemin kendi korku ikonları olduğu gibi Karbonifer döneminde de Arthropleura adı verilen dev böcekler sahneyi devralacaktı. Karbonifer döneme hoş geldiniz. Dev böceklerin ve özellikle de Arthropleura'nın çağına. Karbonifer dönemi yaklaşık 359 milyon ila 299 milyon yıl önce yaşandı ve bu dönem özellikle dev böcekler ve dev kırlangıçlar gibi kara hayvanlarının evriminde önemli bir noktaydı. İklim bu dönemde bol oksijenli bir atmosfer sağlayan sıcak ve neme sahipti. Bu koşullar büyük ve karmaşık yaşam formlarının gelişmesi için ideal bir ortam oluşturdu. İşte bu noktada dikkate değer bir şekilde ortaya çıkan Arthropleura karasal ekosistemin bir parçası oldu. Arthropleura, tarih öncesi çağların en büyük böceği olarak kabul edilir. Bu dev böcek 2,5 metreye kadar büyüyebilir ve bugünkü en büyük böceklere kıyasla oldukça ürkütücü bir görüntüye sahiptir. Her ne kadar dev boyutları ve garip görüntüsüyle korkutucu bir canlı gibi görünse de Arthropleura'nın aslında zararsız bir otobur olduğu düşünülüyor. Büyük boyutu onu yırtıcıların saldırılarından korurken bol oksijenli atmosfer ve geniş bitki örtüsü onun bu büyüklüğe ulaşmasını sağladı. Devoniyen döneminin sonlarına doğru atmosferdeki oksijen seviyesi düştü ve bu da Arthropleura'nın sonunu getirdi. Ancak onların hükümdarlığı yerini daha da korkunç bir türe bırakmak üzereydi. Permiyan dönemi Gorgonopsids gibi memeli benzeri sürüngenlerin ortaya çıkışına şahit olacaktı. Atmosferdeki oksijen seviyesinin düşmesi ve kıtaların yavaşça birleşmesiyle yaşam koşulları değişti ve bu yeni ve farklı canlıların evrimleşmesine yol açtı. Permiyan dönemine hoş geldiniz. Erken memeli benzeri sürüngenlerin çağına. Permiyan dönemi yaklaşık 299 milyon ila 252 milyon yıl önce yaşandı ve bu dönem yeryüzünde yaşayan en tehlikeli canlılar olarak kabul edilen Gorgonopsidslerin ortaya çıktığı dönemdir. Bunlar memelilere benzer anatomik özelliklere sahip ilk sürüngenlerdir ve bu da onları gezegenin en ilginç yaratıklarından biri yapar. Gorgonopsidsler 2 metreye kadar büyüyebilir ve büyük, güçlü çeneleri ve keskin dişleriyle dikkat çekerler. Aslında bu dev sürüngenlerin dişleri o kadar büyüktü ki ağızları kapalıyken bile görülebilirlerdi. Bunlar gezegenin ilk büyük yırtıcılarıydı ve kendi dönemlerinde zirvedeydiler. Ancak Permiyan döneminin sonu gezegen için büyük bir felakete işaret ediyordu. Permiyan Trias yok oluş olayı olarak bilinen bu dönemde gezegenin canlılarının neredeyse %95'i yok oldu. Bu kıyamet gibi olay daha sonraki dönemlerde yeni canlı türlerinin evrimleşmesine yol açacak olsa da Gorgonopsisler bu felaketi atlatamadılar ve tarih sahnesinden silindiler.
Ancak onların yok oluşları yeryüzünde yeni bir canlı türünün yükselişine izin verdi. Trias dönemi, dinozorlarla dolu bir çağın habercisi olan ve onları doğrudan etkileyen Postosuchus gibi korkunç yırtıcıların evrimleştiği bir dönemdi. Trias dönemi yaklaşık 252 ila 201 milyon yıl önce yaşandı ve dinozorların atalarının evrildiği ve sonunda dünyada hüküm süren canlıların ortaya çıktığı dönemdi. Yani dinozorlar henüz sahneye çıkmadan önce Postosuchus gibi etçil sürüngenler gezegeni dolaşıyordu. Postosuchus adını post timsahı anlamına gelen Yunanca kökenli bir isimden alır ve bu isim onun korkutucu doğasını gayet iyi anlatır. Yaklaşık 4 ila 5 metre uzunluğunda olan bu dev yırtıcı 4 bacak üzerinde yürüyebilir veya 2 bacak üzerinde koşabilirdi. Güçlü çeneleri ve keskin dişleri avlarını etkili bir şekilde yakalayıp öldürebilmesini sağlardı. Postosuchus ve diğer benzer sürüngenler Trias döneminin sonuna kadar dünyanın en büyük yırtıcıları olarak kaldılar. Ancak bu dönemin sonunda yeryüzü bir kez daha değişime uğrayacaktı. Yaklaşık 200 milyon yıl önce bir kitle yok oluş daha yaşandı ve bu dünyanın gelecek hakimlerini yani dinozorları sahneye çıkarmak için ortamı hazırladı. Fakat asıl ilgi çekici olan bu muazzam yaratıkların yani dinozorların nereden geldikleriydi. Cevap, Arkosaurslarda ya da daha geniş anlamıyla hükmeden sürüngenlerde yatıyordu. Dinozorlar, Archosaurs grubunun bir alt dalı olan Avemetatarsalya'nın bir parçasıdır. Archosaurs, çok çeşitli yaratıkları içeren geniş bir grup olup kuşları, timsahları ve tabii ki dinozorları da içerir. Bu canlıların en ayırt edici özelliklerinden biri onların ayak yapılarıdır. Archosaurslar, ağırlıklarını 2 veya 3 parmağa dayayarak yürüyen ilk büyük sürüngenlerdi. Bu da onlara daha hızlı ve daha verimli bir hareket kabiliyeti sağlıyordu. Trias döneminin sonlarına doğru Archosaurslar daha da çeşitlendi ve sonunda yeryüzünün en korkunç yaratıklarına yani dinozorlara evrimleştiler. Dinozorların ataları küçük ve hızlı, genellikle iki ayak üzerinde hareket eden etçillerdi. Ancak zamanla bu canlılar devasa boyutlara ulaştılar ve milyonlarca yıl boyunca dünyayı hakimiyet altına aldılar. İlk dinozorların ortaya çıkışı birçok farklı türün evrimleşmesine yol açtı ve bu da sonunda dinozorların çağını yani Mezozoik çağı başlattı. Dinozorlarla tanımlanan bu dönem dünyanın en ikonik ve etkileyici yaratıklarının ortaya çıkmasına tanıklık etti. Ancak bu yaratıklar dünyamızın tarihindeki başka bir kitle yok oluşuna kadar hüküm sürebildiler. Tarih öncesi dünyanın bu kısmını kapatırken gördüğümüz canlıları ve onların varlıklarının anlamlarını daha iyi anlıyoruz. Dinozorların ataları olan Archosaurs'tan devasa Orthocons'a, Kambriyen patlamasında ilk süper avcı olarak ortaya çıkan Anomalocaris'ten Permiyan dönemindeki memeli benzeri sürüngenler olan Gorgonopsids'e kadar bu canlılar zamanlarının hükümdarlarıydı. Her biri evrimin ve dünyanın değişen koşullarının bir sonucu olarak şekillendi ve gelişti. Her biri hayatın sürekli bir döngüsü olan yok oluş ve yeniden doğuşa katkıda bulundu. Ve belki de en önemlisi her biri bizim anladığımız yaşam hikayesine bir parça ekledi.
Canlıların tarihine uzanan bu yolculuğu bizimle paylaştığınız için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.